Merhabalar, kanalımdan, mutfağımdan güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle sevgiler, selamlar. Değerli takipçilerim, bugün sizlere bir çırpıda yapıp anında çayın yanında servis edebileceğiniz çok kolay bir içli kete tarifiyle geldim. Hadi hep beraber tarifimize geçelim. Öncelikle üç su bardağı sütümüzü, bir su bardağı sıvı yağımızı, bir paket kuru mayamızı, bir yemek kaşığı şekerimizi ve iki yumurta akımızı kabımıza alıyoruz. Bardak ölçüm iki yüz mililitredir. Evet. Sıvılarımızın içine unumuzu da yavaş yavaş ilave ederek hamurumuza, yoğurmamıza başlıyoruz. Bu arada bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ettik. Ben sekiz su bardağı ölçüsünde un kullandım değerli takipçilerim. Ama lütfen siz ununuzu temkinli kullanınız. Kulak memesinden birazcık daha yumuşak hamur elde edeceğiz. Buna göre unumuzu lütfen temkinli kullanalım. Evet, birkaç dakika yoğurduğum hamurumu ağzını kapatarak beş on dakika dinlenmeye alıyorum. Ben bu teknikle yoğuruyorum bütün hamurlarımı hemen hemen değerli takipçilerim ve çok memnunum. Evet, dinlendirdiğim hamurumu şu an birkaç dakika daha yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi dinlenen hamurumuz elimin altında sakız gibi mükemmel bir hamur haline geldi. Evet, birkaç dakikada böyle yoğurduğumuz hamurumuzun ağzını kapatıyoruz ve birkaç saat mayalanmaya alıyoruz. Bu arada tavamıza bir fincan sıvı yağımız, elli gram tereyağımız ya da margarinimiz arzuya göre değişir. Çok fazla kızdırmadan, yağımızı yakmadan unumuzu veriyoruz kaşık kaşık. Ben sekiz dokuz kaşık kadar un ilave ettim. Unumuzu yakmadan hafif sararıp un kokusu çıkıncaya kadar kavuruyoruz. Bir çay kaşığı tuz ilave etmeyi de unutmuyoruz.
Evet, bu şekilde yoğurduğumuz, kavurduğumuz unumuzu, ketemizin iç harcını bir kenara ılımaya alacağız soğuması için. Bir başka tavaya beş altı kaşık normal unumuzu ilave ediyoruz ve hafifçe sararana kadar orta ateşte kavuruyoruz. Evet, kavrulan unumuzla daha önceden kavurduğumuz unlu harcımızı karıştırıyoruz. beş altı kaşık kavurduğum unun hepsini ben ilave ettim. Denk geldi. Ama böyle karıştırırken kum gibi elimizin altında ufalanan bir iç harcı yapacağız değerli takipçilerim. Ona göre kavurduğumuz unu temkinli koyalım. Evet, kıvamını görüyorsunuz. Elinizin altında böyle bakın. Ufalanana kadar unumuzu ilave edeceğiz ya da ilave etmeyi bırakacağız. Evet, harcımızı bir kenara alacağız ve ketelerimizin yapımına başlayacağız değerli takipçilerim. Hafifçe sıvı yağla yağladığım tezgahımın üzerine güzelce mayalanmış, hemen hemen iki katına çıkmış hamurumuzu alıyoruz. Şöyle hafifçe mayasını söndürüyoruz, ikiye bölüyoruz. Hafifçe uzatıyoruz ve parçalar haline getiriyoruz. Parçalarımızın boyutu portakal büyüklüğünde. Hamurumuzdan on üç tane bezemiz çıktı değerli takipçilerim. İç harcımızı da on üç parçaya böler isek her birine eşit şekilde iç harcımızı vermiş olacağız. Evet, arada hafifçe yağlıyoruz tezgahımızı. Pasta tabağı büyüklüğünde açıyoruz el yordamıyla. İç harcımızı yerleştiriyoruz ve tekrar büküp hamurumuzu yuvarlak beze haline getiriyoruz.
Evet, hafifçe üzerine nazikçe bastırdığımız bezemizi tepsimize aldık. Diğerleri için de aynı işlemi uygulayacağız. Bir fark olarak dilerseniz iç harcınızı koymadan evvel sıvı yağ ile bezelerimizi bulayabiliriz. Tercih sizin. Evet, bu şekilde ketelerimizi pratik bir şekilde yapmaya devam ediyoruz. Ketelerimizi tepsiye aldıktan sonra üzerini kapatıyoruz. En az yirmi dakika tepsi mayası aldırıyoruz değerli takipçilerim. Yumurta sarılarını daha sonra sürmek üzere. Yumurta aklarını hamurumuzda kullanmıştık. İki tane yumurta sarımız ketelerimizin üzerine sürülmek için hali hazırda bekliyor. Yumurta sarılarımızı sürdükten sonra iki yüz otuz derecede önceden ısıtılmış fırınımıza vereceğiz ketelerimizi. Altı üstü nar gibi kızarana dek. Evet, bu şekilde bütün bezelerimizi bitirene kadar devam edeceğiz. Evet, yumurta sarılarımızı bir tatlı kaşığı süt ile açtık. Ketelerimizin üzerine sürüyoruz. Susamla taçlandırıyoruz. Fırınımıza gönderiyoruz. Evet, şimdi buram buram misler gibi kokularıyla fırınımızdan çıkan nar gibi kızarmış ketelerimizi görüyoruz. Yapanlara, yiyenlere, paylaşanlara afiyet, bal, şifa olsun. Şu an sıcak değerli takipçilerim. Sizlere takdim ederken zorlanmıyor değilim.
Bu arada ısırdım, tadına baktım ve mest oldum. Lütfen deneyin ve siz de bu güzel, harikulade lezzeti tanıyın değerli takipçilerim. Evet sevgili takipçilerim, hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, değerli beğeni ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayınız. Bunun için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimle buluşuncaya dek hoşça kalın, sevgiyle kalın değerli takipçilerim.